Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Age of History'de yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Osmanlı Amerika'yı keşfetseydi ne olurdu diye böyle bir seri işte. Şöyle vergileri ayarla.
Come, yes, yes, yes. Okay, okay, come on. Oh, yes, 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 yes.
Ordumuzu şuraya yönlendirelim. Çünkü bir önceki videoda İstanbul başıma bela olmuştu. Ve şöyle güzel bir ordu tekrar basalım. Yoksa İstanbul benim başıma bela oluyor. Biraz para kasayım arkadaşlar. Biraz para kastım arkadaşlar. Şimdi Candaroğlu adını gene doğru okuyayım. Candaroğlu Beyliği'ne sa- savaş açacağız arkadaşlar. Neden de sormayın. Sinop'u almak istiyorum. Bu kadar orduyla alır mıyım acaba adamları? Yemezler. Yemez. Yemez. Yedim. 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 Sen de şuraya dal. Tamam. Gel bakalım buraya. Aldım bütün topraklarını. Bizans İmparatorluğu da burada. Adam ha, iyi, en azından Girit adası onların değil. Şöyle bir ordu basacağım ne olur ne olmaz diye. Çünkü bir önceki video çektiğimde başıma bela oldular. Başıma bela oldular derken yani bana musallat oluyorlar. Savaş ilan et. Sen şöyle iki yüz adamla şuraya. Sen de, sen de, sen de, sen de dal. Adamlar ta köşeyi dönecekler ya. Aldık arkadaşlar Bizans İmparatorluğu'nu. Özellikle İstanbul aldık. Seni işin içinden bir çıkartalım. Şimdi Ege adalarını komple alacağız. Atilla'ya da savaş açtık. Adam beni oradan nasıl yedi? Sıfır ordu. Gel bakalım. İki toprağını alırım. Neden? Çünkü Ege adaları benim olacak. Bazılarınız diyebilir, abi sen serinin adı Amerika'yı keşfedeceksin dedin ama daha keşfetmedin. Şu Ege adalarını aldıktan sonra keşfedeceğim. Şu adama ben bir saldıralım. Çünkü neden olmasın? Adamın en fazla ne kadar ordusu olabilir ki? Ya ben niye birisine dalarken gelip bana dalıyorsun ya? Ama pişman olacaksın Venedik. Başka kim bana savaş ilan etti? Aa, hıyara bak sen. Bir de bu gelmiş. Bir sen eksiktin. Gel sen de ben bir alayım. Kaşınmasaydın Arnavutluk.
Adam ne yap ne yaptın abi ya? Eee. Kandiya alırım topraklarını. Şuradan ben biraz daha ordu basayım çünkü bu Venedik başıma bela olacak. Bekle sen bir. Bekle, ben senin soyunu kurutacağım. Öyle bir kurutacağım ki. Kaşınmayacaktım Venedik. Aa çok güzel, ben bu adamı yerim demeyecektin. Al bak, ekmek arası yaptım seni. Gelin siz. Neyse oraya gidin. Evet arkadaşlar, kolonize etmek için yüz bin lira lazım. yüz bin liraya da yakınız zaten. Burayı bir hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Ee, arkadaşlar Litvanya Krallığı bana savaş ilan etmiş. Ta oradan bana adam savaş ilan etmiş. Neyse biz Amerika'ya geri gidelim. Litvanya bilmem neyisine uyuz oldum. Lan sen misin lan Litvanya Krallığı? Ya yok, tamam mı? Yok, unut. Bana savaş falan ilan etme.
Bana ne?
Arkadaşlar anlaşıldı, bu uyuz edecek. Şuradan ben biraz ordu basacağım. Yoksa ben bunun topraklarına girmediğim sürece bu uyuzluk etmeye devam edecek. Ben şunun toprağına bir dalayım da. Lan hıyara bak, İstanbul'a dalmış. Bak gel seninle barışalım, uyuzluk etme. Oh, sonunda ya, Allah'ın belası. Durduk yere bu hıyarla uğraştık. Hızlı saracağım, siz gene hızlı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, kolonizasyon, kolonize işte konu an kol kolon ya ko, koloni işte ya, koloni. Neyse şuraya liman yaptırabiliyor muyuz? Biraz daha para biriksin, liman yaptırayım. İnşa et şuraya bir liman. Evet arkadaşlar, Amerika'yı keşfettik şu an. Ve şuraları keşfedemiyoruz. Neden de sormayın. Çünkü adam buna doksan bin istiyor, buraya da. Yani yüksek para istiyor. Şu adam burada, daha demin buradaydı. Gelse ben onunla şey yapacaktım. Ham yapacaktım. Gözetleme kulesi yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Bir tane çiftlik kuralım. Ee, asile yapalım. Bu ne bilmiyorum. Bir tane festival yapalım. Ah, oradaki halk biraz sevinsin. Aa, bunlar. Aa, arkadaşlar buradaki orduyu görüyoruz. Videoyu bitirmeden önce canım nedense buna dalmak istedi. Arnavutluk Prensliği.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. İkinci bölüm için beş beğeni isteyeceğim. Çünkü serinin devam etmesini istiyorum. Arkadaşlar bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın.